Nereye baktı ama?
Hı?
Nereye baktı?
Babacığım hayır. Böyle yapmazsa böyle ekmek ne olur biliyor musun?
Sert olur.
Taş gibi olur.
Sonra sahurda yiyemeyiz değil mi anneciğim?
Hı, bence sığmayacak.
Bence sığacak. Sığmıyor mu?
Çıktı, çıktı, çıktı.
Tamam şöyle olsun ya, tamam. Bir daha bundan biraz bir daha alacağız ama bunlar kurulur bunlar.
Tamam. Aç, aç. Anne makine durdu.
Durmadı aşkım, su alıyor.
Dur gel. Ben şöyle bir. Anne.
Hı.
Teyze niye camdan atladı?
Gördün mü kadının sürdüğü neymiş?
Yumurta ve baharat karışımı. Sürdüğümüz arkadaşlar.
Kızım.
Hı hı, yanlıştı. Anne bu pizza değil ki.
Pizza aşkım. Ekmek pizzası.
Değil. Tost. Tost lan bu. Hı, tost değil mi?
Ay bir tane değil.
Bu pizza böyle.
Tabii siz alıştığınız için böyle tostlara bundan tost geliyor size.
Ekmek pizzası. Ekmek pizzası diye bir şey mi var ya? Öyle. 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 Öyle.
Boşluk bırak, buralara biber koyacağız boşluklara.
Öyle.
Gel getir bakalım.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım fırına veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapağını.
Aferin kızıma. Oo, çok güzel bir fırın şu anda. Şöyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim Bey burada olsun. Hayırlı boğazına gitsin.
<laughs> Hayal.
Çok güzel bir pizza olmuş.
Evet, harika görünüyor.
Bence de yemede yanındayım.